Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İkinci videomda sizlere yine güzel ve eğlenceli bir kart oyunu öğreteceğim. Öncelikle e, kart destemizi seyircinin gözünde karıştırıyoruz. Gayet, gayet eğlenceli ve basit bir oyundur. Ve kartlarımızı şu şekilde açıyoruz. Ee, seyirciden bir sayı söylemesini isteyeceğiz. Çok yüksek rakam olmamasında fayda var. Çünkü e, sırayla saydığımızda bir kart söylemesini isteyeceğiz. E, mesela seyircinin beş söylediğini varsayalım. bir, iki, üç, dört ve beşinci kart. beşinci kartı aklında tut diyoruz ve unutma. beşinci kartımız ne demiştik? bir, iki, üç, dört, beşinci kartımız. Bu sizin kartınız diyoruz. Ve destemizi rastgele kesiyoruz. Ve bunu bu şekilde üst üste koyup tekrardan karıştırıyoruz. Burada seyircimize parmağını bu şekilde tutmasını söylüyoruz. Ve arasına kart destemizi yerleştiriyoruz. Ne çok fazla sıkacak, ne çok fazla serbest bırakacak. Orta derecede kartları kavrayacak şekilde tutmasını istiyoruz. Ve buradan bir, iki, şöyle kart elinde kalıyor. Peki bu numarayı nasıl gerçekleştiriyoruz? Şimdi hemen bununla geçelim. Kartlarımızı açıyoruz. Şimdi burada bir, mesela üçüncü kart dediğini varsayalım. bir, iki, üçüncü kart. üçüncü kartımız. Saydığım zaman bir, iki, üçüncü kartımız ama aslında dördüncü kart. Bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Şu şekilde kartlarımı tuttuğumuz zaman arkada bir tane de sakladığımız bir kart oluyor destenin arkasında. Yani seyirci bir, iki, üçüncü kartı seçtiğini düşünürken aslında bu kart bununla beraber dördüncü kart, yani bu kartla beraber sayıyı bir arttırıyoruz. Hemen tekrardan yapalım mesela. bir, iki, üçüncü kartı seçtik. Aslında dördüncü kartımız. bir, iki, üçüncü kart. Kartımız burada aslında. Sizin kartınız burada diyoruz. Rastgele desteği dağıtıyoruz.
Kartımızın burada olduğunu varsayılıyor ama aslında burada. Sonra burayı rastgele karıştırabiliyoruz ve bizim destemize kartımızı en üste koyuyoruz. Bu kartımız en arkada olacak şekilde kart destemizi karıştırıyoruz. Ve bu şekilde tutup vurduğumuz zaman ise her zaman en arkadaki kart kalıyor. Bu şekilde kartımızı bulabiliyoruz. Teşekkürler arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sıradaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.